Arkadaşlar hepinize selam. Şu gördüğünüz bidonla e, derede e, bizim işimizi müthiş bir şekilde hızlandıracak, savak kullanmamıza gerek kalmayacak bir sistem yapacağım. Öncelikle bu bidonu şu noktadan keseceğim. Daha sonra şuraya bir sistem yapacağım. E, bu sistem sayesinde e, panlama işimiz normalde diyelim ki bir, bir yere keşfe gideceğiz. Altın var mı yok mu diye. E, hem eleyeceğiz ve elediklerimizi bir de panlayacağız. Bu bize bir zaman kaybettiriyor. Ama bu sistemle yapacağımız panlama olayı e, yarım dakika bununla yapacağız. E, bir dakikada diğer panlama yapacağız. En fazla iki dakika sürecek panlama işimiz. Ama öteki türlü panlama e, hem eliyorsun, eledikten sonra pan atıyorsun. Bu şekilde senin nereden baksan bizim on dakikamızı alıyordu bir panlama yapmak. Bizim aşağı yukarı on dakikamızı alıyor. Ama bu sistemle on dakikalık işi iki dakikaya düşüreceğiz. Ama sadece keşif amaçlı değil. Dediğim gibi bu bu bizim e, savak savak kullanmamıza gerek kalmayacak bunu yaptığımız için. Savağı en son bir kere kullanacağız. Bütün gün çalışık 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 ondan sonra savağı kullanacağız bir kere. Belki kullanmayabiliriz yani, o bize kalmış bir şey. Ama bu olduğu müddetçe savak kullanmaya gerek kalmayacak. E şimdi ben bunu buradan keseceğim. Buraya da bir sistem koyacağım. Onu da e, göreceksiniz birazdan. E, evet arkadaşlar. Panımızı pan değil de e, yeni bir el sistemi diyelim. Bu bildiğimiz su bidonu. Eski tarzlardan. Kapağı açıyoruz. Şöyle bir elek koyduk. Bu bir prototip bu. Deneme amaçlı yaptım ama ben bunu evde denedim. Amacımız şu. Kapatayım şunu bir. Kumu, çamuru dolduracağız buraya. Ee, beş altı kere böyle panladık mı altın en dibe çökecek. Başka şansı yok. En dibe çökecek. Kapağı birikecek. Kapaktan alacağız bunu. Panımıza dökeceğiz. Geri kalanını atacağız. Bu bizim işimizi e, hızlandıracak. Yani savakla uğraşmayacağız. Elemekle uğraşmayacağız. Bu bize e, değerli konsantre şey yapacak. Bir test edelim bunu. Şuradan bir örnek örnek bir materyal alalım, kum alalım. Tabii bu geliştirilecek. Bu dönme çevirmeyle insanı çok uğraştırıyor. Burada bir mandal olacak. Mandalı çektim mi kabak düşecek. Olduğu gibi malzemeyi alacağız yani pratik olacak. Bugün yeni bir deredeyiz. Şurada Maalesef şeyi almayı unuttuk. Ne onun ismi? Çapayı. Arabada uzakta kaldı biraz. Ama en azından bir testimizi edelim bakalım. Bu kadarlık yeter şimdilik. Şuradan. Evet. Bunu böyle koyduk abi. Şimdi bizim bu panımız, elek panımız ne kadar işe yarayacak göreceğiniz. Tabi bu derede altın var mı yok mu bilmiyoruz. Keşif amaçlı geldik buraya. Yani panda altın görmeyebilirsiniz. Burada amaç şu. Pan olayını hafifletmek. Tabak derdinden kurtulmak. Bu kadar yeter. Şunu atıyoruz. O panı getirir misin kardeşim sana zahmet? Panımızı. İşte bunu çalkaladık. Şimdi şuradan işte bunu açmak sıkıntı olacak. Evet. Bunu da koyacağız kenarıya. Bu şekilde bakacağız. Altını var mı yok mu göreceğiz şimdi. Şimdi öteki türlü panlamaya kalksak pan ağzına kadar dolacak pislik. Ondan sonra e, nereden baksan bizim on dakikamızı panlamakla uğraşacağız. Ama bu şekilde bizim bir dakikamızı almayacak.
Ben bunu kendim evde bizzat test ettim. Yani evdeki daha önceki derelerden çıkardığım altınlardan örnek bir numune yaptım. Başarılı bir şekilde altın dibe çöktü. Hem de bundan daha dar bir damacana ile yaptım. Yani bunun kapak nereden baksan on beş santim genişliğinde ama damacana altı yedi santim genişliğinde bir çapı var. Altın yok orada maalesef. Ama derinde olabilir. Bir de şuna bakalım. Burada kalma şansı var mı? Bir ince şansı var. Şeyden dolayı, otlardan dolayı. Bir de böyle panlayalım bakalım kaç dakika sürecek. Altın yok. Altın bu şekilde de yok. Yani onu aldığımız noktada şimdilik altın göremedik. Evet arkadaşlar, derede çalışma yaparken böyle bir yerde gördük. Adamlar kazmışlar yani. Anlaşılan ama boş kazmışlar belli. Buradan ne çıkacak abi? Makine yapmışlarsa bile kim bilir neyi ötmüştür. Mineral ötmüştür. Mineral de ses vermiştir değil mi?
Yani.
Neyse biz çalışmamıza devam edelim. O noktada altın bulamadık. Biraz daha yukarılara çıkalım. Evet arkadaşlar, bu dereden boş, boş çıkıyoruz. Maalesef A U'ya rastlayamadık yani altına. Ama diğerine de yenemedik. Çünkü kazmayı almayı unuttuk. Çok büyük bir başarı yaptık. Kazmayı unuttuk, kazamadık. İşte o yüzden. Şimdi az ileride kuru bir tane dere var. Buradan biraz su alacağız. Oradan Kuru dere götürüp e, kuru bir panlama yapacağız. Yani kuru bir panlama derken birazcık işte bir şansımızı deneyeceğiz. Belki orada vardır. Orası daha müsaite benziyor. Orada plaser yapı da çok. Burada bir şey yok. Burada balık var. Ufak ufak balıklar. Şişe burada birader. Şişeyi alalım. Şişeyi alalım, su dolduralım. Burada kurumuş bir dere var. Karşımızda da bir plaser var. Es yapmış. Şurada bir iç bükey oluşturmuş. Bu iç, iç virajdan biraz numune alıp panlayacağız. Hasan tutsana.
Çok çatlayamadım.
Hey. Ha, onu çapayı bu sefer aldık <laughs> arabadan. Çapa da
Allah'lık.
aynen. <laughs> Allah'ım ya. Ha. Üst az bir şey. Şuraya şuraya. Ha. Tamam. Altın emaresi yok.
Susuz zor oluyor ya. Leğen olsaydı bir kova leğen. Yani bir leğenlik su olsaydı iyi olurdu. Evet. Yok yok. Altın yok. Panımızda altın takılmadı ama altından daha ağır bir şey takıldı. Yani bu gördüğünüz hiçbir şekilde sudan etkilenmiyor. Bu nabit oldukça da ağır yani. Nabit değil de iri bir parça ama ne bilmiyoruz. Ve ağır. Bir daha atayım. Bir de yan dursun bakalım. Şöyle ters çevirelim. Evet. Bu ağır bir şey ve altından ağır yani. Şu şekilde altından daha ağır olduğu belli. Bu olsa olsa platin olur yani. Başka bir şey olamaz bu. Platin olur, iridium olabilir. İridium de altından ağır. E, altın kadar ağır olan ne var? Şey var. E, wolfram var. Metal mi o, taş mı o ya?
Taş değil abi bu. Belli zaten ya avcı.
Koy bakayım şöyle bir ezelim onu. Gel. Şuraya koysan abi.
Bu,
Metal olup olmadığının en garanti yolu ezmektir.
bu,
Çekiyor mu?
bu bayağı serttir yalnız.
Çekiyor mu kamera?
Çekiyor.
Heh. Evet. Nereye gitti o?
Plak haline geldi.
Yani ezildi ya. Ezildi de nereye düştü?
Şu araya bir yere düştü abi. Şu değil mi?
Ha ya o. At şunun içine birader. At panın içine at. Heh. Şuydu abi, bunu ezdik. Ezildi. Evet bu şey. Ya kurşun olabilir, gümüş olabilir ama kurşun galiba çok yumuşak. Evet. Oldukça da ağır yani.
Buraya o zaman ağır bir malzeme denk geldiyse altında vardır ya burada.
Vardır, dipte vardır, daha çok dipte vardır. Ama suyumuz yok işte, bakamıyoruz. Ezildi ya, değil mi?
Hı hı. Isı uygulasak ne olacak acaba?
Vallahi eziliyor. Yaprak gibi ezildi. Şey yaprak gibi demişim ya. Yaprak gibi oldu.
Tamam, buradan da çıkmıyor. Ha, çıktı şimdi. Evet. Bu kadar pul gibi oldu. Taş olsaydı böyle olmazdı bu. Tamam neyse. Derinde bir şeyler de çıkabilir yani aslında. Çünkü bunu derinden aldık. Evet, suyumuz yok değil mi hiç? Arkadaşlar ürünümüzü, yani ürün demeyeyim de e, yeni geliştirdiğimiz sistemi derede bugün test ettim. Bunun iki tane eksiği var. E, bu elek, daha doğrusu elek demeyeyim de yani şu elek e, bu üstte olacak. Yani böyle bir çukurun altında olmaması gerekiyor. Bunu bugün anladım. Çünkü toprak buraya sıkışıyor. Sıkıştığı zaman e, taşlaşıyor. E, altının dibe inmesine mani oluyor. Bu yüzden e, bunun, bu sistemin buradan kalkması lazım. Sadece şurada e, şu kısımda olması lazım bu elek sisteminin. Bunu bugün e, anladım. Çünkü ben damacanayla yaptığımda damacan, damacanayla yaptığımda e, elek kısmını direkt üstüne koymuştum. Ve üç beş çalkalamayla altın direkt dibe çökmüştü. E, bunda da e, aynısını yapmam gerekiyor. Çünkü bugün dediğim gibi bugünkü denememde toprak buraya sıkışıyor. Altın üstte, üstte ise dibe, çök, dibe çökemez sıkıştığı için. Bu sistemin bir eksikliğiydi. Diğer eksikliği e, şu kapağın sökülüp takılması biraz sıkıntılı oluyor. Onu bir mandal dediğim gibi mandal yapmak lazım. Ve eleği de buraya koyduğumuz zaman şu aradaki mesafenin yani çok fazla olmaması lazım. bir santim iki santim. Yani kapağın içinde çok malzeme birikmemesi lazım. yüz gramı geçmesin ki e, panlamamız çok rahat olsun. Yani panlamayla uğraşmayalım. Bu bizim ciddi anlamda panlamamızı kolaylaştıracak bir sistem. E, ben bunu bir daha geliştireceğim. Dediğim gibi bunu temizleyeceğim. Eleği buraya koyacağım. Ondan sonra kapak kısmını şurayı, e, şurayı keseceğim biraz. Bunları da keseceğim mecburen. Kapağı buraya bir yere sıfıra sıfır gelecek şekilde monte, montalayacağım. Ve mandalı yapmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar bu videom bu kadar. Ee, hepinize iyi günler. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah bu sefer panlarımız altın dolar. Hepimizin panları altın dolsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.